Üstadımız Hazretleri de diyor ki maziye çağrılsam, müstakbele gitsem anlattığım hakikat değişmeyecek. Belki sadece libası değişecek. Yani kelimelerinde değişiklik olacak. Özünde aslında değişmeyecek. Ya Hoca Efendi feraizi diniyeyi bilmiyor mu? Hoca Efendi'nin esasatı İslamiyede hiçbir türlü fikrinin değişmesi mümkün değildir. Ne evrim teorisiyle ilgili, ne tesettürle ilgili, ne kadın erkek meseleleriyle ilgili. Yani peygamberi tanımayan bir insan mı, selefi salihini bilmeyen bir insan mı? Bunda değişiklik olmaz. Neyi değiştirirsiniz? Yani dün helal olan eti tahta kaşıkla yersiniz. Bugün işte metalden bir şey yaparlar. Yarın daha güzel bir şey yaparlar. Yediğiniz et değişmez. Kullandığınız aletlerde küçük bir değişiklik olur. O da meselenin özüne zerre kadar muhalefet etmez, tesir etmez. Üstadımız Hazretlerini de biliyoruz, Hoca Efendi'yi de biliyoruz. Zerre kadar ne hayatının başında ne de hayatının sonunda bu insanlar zır cahil yolu değil ki, zır cahil insanlar değil ki bizim gibi her gün fikir değiştirsinler. Kendileri gibi zannediyorlar herhalde. Bediüzzaman Hazretleri külliyatları ezbere bildiği zaman on dört yaşındaydı. doksan cilt kitabı, bütün şeyleriyle, ciltleriyle doksan kitabı kaç yaşında ezberledi abiler? on beş yaşındaydı. Bediüzzaman ünvanını Molla Fethullah'tan aldığında on dört yaşındaydı. Bu adamın hangi kanaati değişecek? Niye değişsin? Dini bilmeyen bizim gibi insanlar değildi ki ha ya bilmedim ben bu hadisi görmedim desinler. Yürüyen kütüphane olduğunu görüyorsunuz. Hangi kağıda baktı ya, hangi vaazında da o hadisi bilmesin, o şeyi bilmesin, o ayeti bilmesin. Bir kere gördünüz mü o meseleyi bilmiyor da bugünün çoluğundan çocuğundan o ayeti öğrenecek, o hadisi öğrenecek. Herkes kendi nefsine göre konuşuyor. Böyle büyüye sadakat olmaz. Böyle alim kabul etmek olmaz. Ben her gün zikzak yapan bir Bediüzzaman'ı dinlemem. Çok önemli meselelerde, hayati meselelerde, imani meselelerde, farzda, nafilede, farzda, vacipte inhiraf eden bir adamı dinlemem. Bunun adı Bediüzzaman da olsa başka şey de olsa. Elhamdülillah hiçbir zaman öyle bir inhiraflarını görmedik. Söyleyenler kendileri uyduruyorlar.